İnanılmaz bir hasar vuracak. 544.
Round one, fight.
Ve karşılaşma başladı. O bir overhead'le başladı. Tornado Selma harika bir confirm. Barı da yoktu. Baskısına devam ediyor. Tekrar yakaladı. Aman Allah'ım. Selma şu ana kadar baskın oynuyor derken sırayı aldı. Sullivan. Full combo 313'lük bir hasar. Plus frames. Bir teleport geldi. Flawless block. Ama full punish. Barı var bu sefer. Fatal Blow aktif. Ama Selma sırayı hiç bırakmadı ve ilk roundu kazandı.
Round two, fight.
Bir jump in. Kano Ball. Oh. Harika confirmler. Sullivan'dan. Bir back three. Baskıya devam ediyor Sullivan. Corner'da ama corner'a kendi düştü. Corner'a kendi düştü. Barı yoktu. Tentacle tutmadı. Harika bir flawless block geldi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neler yaşanıyor? Plus frames into command grab. Roundlarda durum 1-1.
Fight.
Son rounddayız. Selma olabildiğince rakibini uzak tutmaya mı çalışacak? Hızlı bir Kano Ball. Oo! Bir down one Kano Ball. Çok iyi baskılıyor. Şu an bir down two geldi. Sonra da Selma'dan jump in'e karşılık verdi. Up two. Her şey yaşanabilir. Oo, erken bıraktı parry'yi. Aman Allah'ım, full punish, barı yok. Fatal Blow. Kill mi? Skarlet çok vur Fatal Blow'u. Skarlet'in Fatal Blow'u kill olmadı. 9. Ama Down One'la Tornavida Selma ilk maçı kazandı.
Skarlet wins.
Ve ikinci karşılaşma başladı. Sullivan Sonya'ya geçti. Oh, harika bir hit. Ve punish. İyi zaman atılmış bir break. Harika bir blok Sullivan'dan. Oh, corner baskısı. Cancel tutmadı ama hit'i iyi aldı. Derken bir geç kalkmayla
Cannon fodder.
kazandı Sullivan ilk roundu.
Round two, fight.
Oo, harika bir jump.
As you were.
Selma'nın barı şimdi doldu. Aman Allah'ım. Bir down two denemesi. Harika bir flawless block. Up 3. Şu an bir parry ile Fatal Blow'dan çıktı ama canı da çaldı. Aman Allah'ım. Şu an Selma baskı kurmaya çalışıyor. Fatal Blow yok. Şu an Fatal Blow var. Ve Fatal Blow'la round'u kazanan Selma oldu.
Blood is spilled. Final round.
Son rounddayız. Harika bir anti-air ama full punish. Rakibini dürtüyor. O full combo.
Target down.
Target down. Oh. Bir daha counter. Back one'la iyi yakalıyor ama confirm gelmedi. Air to air iki taraftan da. Aman Allah'ım. Full combo. Bitebilir. Ve brutality ile
Take no prisoners.
Sullivan durumu 1-1'e getirdi. Üçüncü karşılaşma başlıyor. Durum 1-1. Sonra da Selma ilk hiti alan taraf oldu. Oo! Beklemiyordu bu hiti. Full punish gelir. Harika bir armor break. Into boiling point 293. Skarlet de baskıya devam ediyor şu an. Aman Allah'ım. Zoning'i Crushing Blow'u kazandı bu sefer. Walter. Aman Allah'ım. Bir up two. Ve Tornavida Selma round'u kazanan taraf oldu.
Round two.
Round'un başından bu yana baskıdaydı. O bir miss input. Walter Sullivan'dan. Şu an iki tarafta zoning avantajını kullanmaya çalışıyor. Yakalayamadı rakibini. Harika bir air to air. Ama punish.
Aman Allah'ım. Full combo. Düşürdü komboyu. Oh. Ama barı da yok Sullivan'ın. Çok az canı kaldı. Ve Brutality ile Tornavida Selma durumu 2-1'e getirdi.
Skarlet wins.
Sparkport ve Stormcell.
Round 1. Fight.
Oh. Harika hitle başladı. Sullivan. Bir down one check. Oo, güzel. Köşede baskıya devam ediyor. Bir up three ile kalktı. Ayağa bir down two denemesi. Aman Allah'ım. Flawless block. Aman Allah'ım, full punish. Komboyu düşürdü. İki de oldu. Air to Air'ı kazanan Sullivan oldu. Fatal Blow'la bitirir mi? Evet, bitirdi. <clears throat> İlk roundu Sullivan kazanmış oldu.
Round 2. Fight.
O. Teleportu güzel yakaladı. Tekrar yakaladı. Tornavida Selma break gelmedi. 347 damage'lik bir combo. Oh, bir mix up. Harika bir confirm. Aman Allah'ım. Sullivan life lead'i aldı derken harika bir teleport geldi Tornavida Selma'dan. Punish. Sullivan. Break geldi. Down one overhead. Bir down two. Ve araya Fatal Blow'la round'u kazanan Tornavida Selma oldu ve son round'a geçiyoruz.
Final round. Fight.
Oh, güzel punish. Barı yok Selma'nın. Ama komboyu kısa kesti. Harika bir down one check. Oh, full punish. Break bekliyor Tornavida Selma ama gelmedi o breakler. Teleportu çok iyi kullanıyor Sullivan. Bir overhead. Oh! Flawless block barı yoktu. Tekrar flawless block. Aman Allah'ım. Down two. Break geldi. Aman. Her şey yaşanabilir. Tekrar flawless denemesi. Tornavida Selma. Harika bir whiff punish.
Wake up'ta yakalamaya çalışır rakibini. Ama miss input kurbanı oldu Sullivan. Ve Selma durumu 3-1'e getirdi.
Skarlet wins. Fight.
Ve 5. karşılaşma başladı. Harika bir flawless block. Aman Allah'ım. Wake up down one check. Punishleyemedi. Barı yok. Aman Allah'ım, flawless bloklar havada uçuyor. Sullivan şu ana kadar baskıyı harika kurdu rakip üzerinde. Ve bitiremedi. Aman Allah'ım. Ama wake punishleyemedi. Sullivan roundu kazanmasını bildi.
Round two. Fight.
Aman Allah'ım. Orada köşe baskısını tutmak isteyecektir Selma. Roll'u harika yakaladı. Komboyu düşürdü. Ama hit'i yedi Sullivan. Harika bir jump. Harika bir jump. Flawless'a doğru gidiyor round. Bu sefer de o jump'ı Sullivan'dan gördük. Combo devam eder mi? Komboyu düşürdü Sullivan. Ama harika bir backdash. Tornavida Selma. Durumu roundlarda 1-1'e getirdi ve son round başlıyor. Bir back three check geldi Sullivan'dan. Aman Allah'ım. Down one parry. Canı fulledi Selma. Ve whiffleyen bir back two. Escape failed. Escape failed. Noob için anlamı çok büyük. İki yönlü de crush'ı var çünkü Noob Saibot'un. Harika bir check. Air to air. Down one check'ler görüyoruz sonra. Aman Allah'ım. Miss input mu? Her şey yaşanabilir. Down two. Fatal blow. Ve sanıyorum inanılmaz bir hasar vuracak. 544.
Skarlet wins.
Seride durum 4-1'e geldi. Walter Sullivan'dan tekrar Sonya tercihi. Karakter switch hakkı eşleştirme devam ederse olmayacak ve 6. karşılaşma başladı. Harika bir flawless block. Selma'dan harika bir backdash. Oh! Parry canı fullledi Selma.
Baskıya devam ediyor. Down one parry'lerle. Tornavida Selma. Sullivan Flawless blokluyor ama Selma rakibine hiç fırsat vermedi.
I like you bloody.
1000 can ama Flawless değil hit yediği için ve eşleşme sayısı olabilir Selma için. Aman Allah'ım. Bir down two. Aman Allah'ım. O full punish ve barı yok. Neler yaşanıyor? Neler yaşanıyor? Bir flawless block Selma'dan. Zoning avantajını kullanmaya çalışıyor. Punishlemedi. O da punishlemedi. Ama bu sefer Selma punish aldı. Life lead'i var. Ve Fatal Blow çıkaramadı. Buradan bir şey çıkarabilir mi? Ve inanılmaz bir comeback Sullivan'dan. Sullivan eşleşmeye tutundu bu Fatal Blow'la. Durum 1-1. Bir down one parry geldi. Aman Allah'ım. Bir up three. Şu an baskısına devam ediyor Tornavida Selma. Bu sefer Flawless denemedi. İçeri girmekte zorlanıyor. Çok güzel tekledi ama down one'larla kesiyor sürekli. Aman Allah'ım. Ama tekrar parry ve Crushing Blow olacak. 203 hasar ve kanaması var. Harika bir Flawless Block Sullivan'dan. Tekrar Flawless denemesi. Tornavida Selma eşleşmenin kazananı oldu. Üstüm başım kan olmuştur ama friendship atıyorumdur. <laughs> GG's. GG's. Her iki oyuncuyu da tebrik ediyoruz. Çok güzel maçlardı.